Yine bir hizmetimiz Doğa Park'ın Şile yoluna bağlayan kısımda da ihalemizi yaptık. Yaklaşık yüz seksen milyon liraya yakın bir ihale. Çok önemli bir hizmetin startını verdik. Yani nasıl Doğa Park'ta gelip orada ailelerimizle, eşimizle, dostumuzla oturup çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yiyebiliyorsak, aynı şekilde Doğa Park'la Şile yolu arasında da aynı hizmetleri alacağımız on iki metre yüksekliğinde çok güzel bir kütüphane yapıyoruz. Bir sosyal tesis yapıyoruz, aile sağlık merkezi yapıyoruz ve gençlerin bizden en çok istediği, başkanım bize bir kaykay, kaykay pisti, kaykay pisti ve bir de orada kaykay pisti ve yine aynı şekilde özellikle evcil hayvanlarımızın onları besleyenlerle beraber gelebilecekleri bir alanı, bir mekanı yapıyoruz. Böylelikle toplam bu alanla beraber iki yüz bin metrekarenin üzerine çıkan işte yürüyüş yollarıyla, doğasıyla, sosyal tesisleriyle, kütüphanesiyle, halı sahasıyla, basketbol sahasıyla topyekün büyük bir hizmetin kalan kısımlarında inşallah en kısa zamanda bitirerek Çekmeköylülerin ve özellikle genç kardeşlerimizin çok talep ettiği bu hizmetleri yaparak, bitirerek hizmete sunmuş olacağız. Ben öncelikle bu işlerde emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Rabbim onlardan razı olsun ve tabii e, Sayın Bakanımıza, Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere onlardan da Rabbim razı olsun diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.